Sınavdan yeni çıktınız. Hemen size yeni bir sorular tutalım. Sınav hakkında kısa bir bilgi verir misiniz bize?
Sınav hakkında şöyle söyleyeyim. Hazırlayanlar gerçekten soruları olsun, kitapçığımız öncelikle daha önce okumuş olduğumuz kitap olsun. Çok güzel hazırlanmış. Hazırlayanlardan ve sebep olanlardan Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Bilgi dağarcığımızı genişlettik. Bize yeni ufuklar açtı. Önderimiz, rehberimiz, Peygamber Efendimiz ve tüm peygamberleri daha iyi tanımamızı sağladı. Yani daha önce belki de duyup da kulak ardı ettiğimiz bilgileri zihnimize yerleştirdiğimize inanıyorum. Daha güzel oldu bizim için. Ve okumanın faydalarını gördük. Sadece dinlemeyle değil de okuyarak bilginin daha çok pekişeceğini, daha iyi pekiştiğini, zihinde daha kalıcı olduğunu fark ettik. Teşekkür ediyorum hazırlayanlar için.
Peki Bekir amca, şu olsaydı, yani şurada eksiklik var ya da işte zaman çok iyi gibi eklediğiniz bir şey var mı? Ekleyebileceğiniz bir şeyler var mı Bekir amca?
Şu anda hakikaten ekip güzel çalışmış. Her şey çok güzeldi. Ekleyeceğim bir şey var olduğunu zannetmiyorum. Ama bunun yanında tabii ileriki safhalarda eksiklerimiz görülürse onların da telafisi mümkün olabilir.
Yapılabilir.
Ama şu anda herhangi bir eksik, herhangi şu da olsaydı diyebileceğim bir şey gözlemleyemedim. Belki de ilk anda.
Peki ödüllerden haberiniz var mı Bekir amca? Ödülleri nasıl buldunuz? Mesela merkez ödüllerimiz ve Umre ödülü var birinciye.
Şimdi mutlaka onlar ödüller zaten aynı zamanda teşvik edici. Yani hem bilgileniyorsun, zaten kaybettiğin bir şey yok. Kaybetsen de kazanıyorsun. Ayrıca kazandığın zaman daha çok kazanca malik oluyorsun. Hani ikisi bir araya gelince de hakikaten güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bu güzelliklere sebep olan tüm kardeşlerimize gerçekten yürekten kutluyorum yani.
Çok sağ olun Bekir amca. Size son bir sorum olacak. Peki size bu sınav neler kattı Bekir amca? Yani sınava girmeden önce ve girdikten sonra diye bir sıralama yapsak neler değişti Bekir amca?
Şimdi şöyle ta geriden alırsak ilk Ufka Yolculuk kayıttan itibaren kitapçığımızı aldık. Kitapçığımızı aldıktan sonra önce ön sözünden başladık okumaya tabii. İşte ne var? Önce biraz yani kitap kalın, biraz gözüne çok geliyor, acaba biter mi veya bilgi dağarcığında ne kalır gibi düşünüyorsun ama hakikaten okudukça çok akıcı bir üslupla yazıldığını, yani insanın yani belki benzetmek biraz hata olur ama sanki macera romanı okur gibi böyle heyecanla okuduğunu, sürükleyip gidiyor yani.
Sürükleyip gidiyor yani.
Öylesine heyecanla okuduğunu, insanın okuduğunu düşünüyorum. Hani ben öyle kendi şahsım adına. Hakikaten çok şey kattı yani. Ne diyeyim, Allah razı olsun yani Yüce Nebi'nin hayatından bir şeyler eğer zihnimizde kaldıysa ve onu da bundan sonra hayatımıza uyarlayabilirsek zaten bize çok şey katmış demektir yani.
Çok sağ olun Bekir amca.
Size sağ olun.
Paylaştığınız bilgiler için, vakit ayırdığınız için bizlere çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Tekrar inşallah devamını ve büyük başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Yeni yarışmalarda buluşmak dileğiyle teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.